Evet, karşımızda Parsa Makine'den Mehmet ve Emre var. Rahat bir maç oldu. Maç hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Güzel bir maç çıkardılar. Yani çocuklar daha genç. Daha yani yeni oldukları için de pek oyun oynayamadılar. Normal bir şekilde tepki gösteremediler bize. Yani biz de futbolumuzu oynadık. Galip gelmesini bildik. Onun dışında rakip bu bütün takımlara başarılar diliyorum. Parsa Makine'den iyi takım yok bence. Kimse heveslenmesin.
Buyurun.
Takımın da ayağına sağlık. Mehmet abi, teşekkür ediyorum. Yani rakip takım yeni katılmış. Yolları açık olsun. Yani ben geçen röportajda gördüm. Yani işte kolay maçtı falan diyorlar. O maç Parsa Makina ile oynamamışlardı. Biz Parsa Makina ile Diriliş Showtime takımını yendik. Sonra 3 harfleri yendikten sonra kolay maç demişler. Tekrar yaptık, yendik demişler. Öyle bir şey olmadı. Parsa Makina ile tekrar yapmak istiyorlarsa gelsinler, yensinler. Biz buradayız. Bizden iyisi yok bence.
Yok. Evet.
Yok abi. Bizden iyisi yok. Eğer oynamak istiyorlarsa oynasınlar abi. Biz buradayız yani. Eğer bizden iyi olduklarını düşünüyorlarsa gelsinler, biz de maç alsınlar. Bütün takımlara başarılar diliyorum.
Bizim seviyemizde olmayan takımlarla maç almıyoruz biz.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.